Arka Arkadaşlar en son burada kalmıştık çünkü o geri yok, kayıt durmuştu. Yanlışlıkla kayıtı durdura bastım. Gerizekalı. Nereye gittin? Ona. Sesler duydunuz mu? Ben de buradayım. Ona orada işte. Kitap burada ama neyse anlıyorum. O videoyu da atacağım arkadaşlar. Allah belanı. Arkamdan geliyormuş, ben de orada sandım. Of ya. Dayık. Ne kardeşim. Ama ben şunu al. En iyi şey bu. Hop dur. Dur. Al. Gelsin şimdi. Onu son kez kapıya kilitleyip geri zekalıyı şey yapacağım. elli kez öldüm ya. elli kez ölünür mü? Kapıyı aç bir gel. Kardeş sen nasıl bir şeysin? Kitabı aldığımızda da ışınlanarak geliyor. Ne lan ne ne? Bizi görmedi kesin de.
Do you want to play hide and seek?
Küfür ediyor herhalde. Beyin özürlü. O gitti. Tekrar gelecek bence. Aa bak dedim. Oraya gitti. Benim gideceğim yere gitti ya. Ya benim gideceğim yere gitti.
Vazom da yanımda. Allah Allah'ım bunu. <laughs> Vazoyu attım da bir işe yaramadı. <laughs> Vazoyu attım bir işe yaramadı. Bak ben onun gitmesini istiyorum ya. Al masa devireceğim. Al. Masa da devrilmedi. Heh. Din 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 din. Aa geldi mi? He geldi. Masayı düzeltti gitti. Ya lütfen ben gideceğim yere gitme. Ama tekrar gelecek. Gelmese daha iyi olur da. Ama kesin o benim gideceğim yere kapan koydu. Şimdi değil. Ee, daha bir miydi, iki miydi, üç müydü ne öyle bir şeylerdeydi. Tamam ben çıkayım. Hızlı. Tamam hiç kimse beni görmedi. Çok iyi. Çok iyi. Hiç kimse şu an beni görmedi. Onu. Ses şakadan geldi lan. Allah belanı, kalk lan ayağa kalk. Geldi geldi. Aç. Hop. Lan kapat ağzına tüküreyim. Lan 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 çekil. <laughs> Kaçmaya çalıştım da olmadı. Bu gerizekalı şey yapmamız lazım ya. Mal. Beyin ucuzluk gerizekalı. Biri görsün git. Hemen çıkayım ben. Çıkayım.
Gitti, şükürler olsun. Gelelim ya. Çok iyi.
I see you.
Çok iyi. Şükürler olsun. Geç lan içeri geç. Gir. Hadi gel lan gir. Ha, beyin özürlü bu ya. Oğlum geçsene. Mal. Mal ya. Hadi hadi. Ne? Kapat. Ne oldu lan? Hı? Hop. Ne oldu? Ne oldu lan? He? Elveda elveda. Ne kafa sallisi attı. Beyin özürlü. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Where are you?
Şunu kapatayım. Yok ama kapatayım. Bu ne? Arabaya binip mi? Öldü mü? He öldü. Arabaya binek. Anitam Menes. Ben bin git ya. Neyse arkadaşlar bu video böyle olsun. Daha fazla bu tür Granny videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bir kere daha öleyim mi? Yok. Tamam neyse ben ölmeden gideyim. Lan git. Tamamdır, görüşürüz.